Osmanlı tarihindeki ilk muharebe Ermeni Beli Muharebesi olarak geçmektedir. Osmanlı tarihindeki ilk askeri harekat sayılması lazım gelen bu harekatta ilkbahara denk geldiği rivayet edilir. Bu vaka hakkındaki izahata göre Osman Bey'in kendi üzerine yürüdüğünü haber alan İnegöl tekfuru olan Nikola ona bir pusu kurmuştur. Fakat Osman Gazi Ermeni Beli'nde bu pusu kurulduğunu bir casustan öğrenmiş ve karşı kuvvetlerle savaşa tutuşmuştur. Neticesiz kalmıştır. Fakat Osman Bey'in yeğeni ve Savcı Bey'in oğlu olan Bay Hoca şehit düşmüştür. Bunun üzerine Osmanlı kuvvetleri geri çekilmiştir. Bu ilk askeri harekat olarak Osmanlı cengaverlerinin bir nevi pusu kurulmasına rağmen bu pusudan kurtularak cengaverce savaştıkları kendi tarihlerindeki büyük bir savaş olarak geçmiştir. Burada Osmanlı birliklerinin hep piyade olduğu rivayet edilir. Yıl bin iki yüz seksen dört ve seksen beştir.